Antalya'da yaşayan yirmi altı yaşındaki Yusuf Şimşek, dört buçuk yıl önce güneş enerjisi paneli yaparken elektrik akımına kapıldı ve kollarını kaybetti. Yıllarca kolları olmadan yaşamaya çalışan Şimşek, dört ay önce gerçekleştirilen çift kol nakli sayesinde yeniden hayata tutundu.
Elektrik akımına kapıldı, kollarını kaybetti. Genç adama çift kol nakli umut oldu.
Bilek hareketi.
Antalya'da yaşayan yirmi altı yaşındaki Yusuf Şimşek, dört buçuk yıl önce güneş enerjisi paneli yaparken elektrik akımına kapıldı.
Pandemiden dolayı hastanede devam
Kollarını kaybetti. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde çift kol nakli yapıldı. Profesör Doktor Özlenen Özkan'ın ekibiyle çift kol nakli yaptığı Yusuf Oğuz Şimşek, koronavirüs nedeniyle evde fizik tedavi sürecine girdi.
evde kendimizce hani annem veya annem veya babam ikisinden birisi bana şey yapıyor, yani fizik tedavi yapıyor.
Tedavi sonuç verdi. Şimşek'in bu sayede kas, el ve motor becerisi arttı.
Bilek hareketi.
Elleriyle kaba kavramalara başladı. Aile ise tedavideki başarı ve ilerlemeden dolayı umutlu.
Biz de oğlumuzu bu seviyede gördüğümüzden çok mutluyuz. Hocalarımıza ve plastik cerrahi ekibine komple teşekkür ediyoruz. Gelişmeler var. Bu gelişmeler de bizi sevindiriyor. İnşallah daha fazlası olacak.